Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Ne yapacağız? Neyse halimiz o çıksın falımız diyeceğiz. Hemen şöyle altı Ocak kolektifin geneline Boğa burcu için ama Boğa burcu ve kolektife baktığımızı unutmayın. Hadi neyse halimiz o çıksın falımız diyelim, şöyle bir başlayalım bakalım. Şimdi dikkat edersen fincanımızın dibinde bir yoğunluk var gibi görünüyor ama yoğunluğun içerisinde sanki böyle bir ya bir yüze benziyor ya da şöyle büyükçe bir ağaca benziyor gibi görünüyor. Şimdi bu ne olabilir? Şimdi bu eğer ki bir ağaçsa hani böyle çok sağlam kök salmış bir ağaç gibi. Şimdi bu hafta artık bugünden itibaren, yani altı Ocak'tan itibaren diyebilirim ki sana iş hayatında attığın bir, bir tohumlar ektin ya, artık o tohumların meyvelerini toplamaya başlayacaksın. Hani burada ne olacak? İşte ne bileyim böyle bir belki profesyonel bir destek almak gibi ya da uzun süredir beklediğin bir resmi onay varsa bunu almak gibi. Yani hafta sonuna doğru şimdi bugüne kadar e, harcadığın paraların artık karşılıklarını almaya başlayacaksın. Belki biraz diyeceksin ki evet çok giden oldu ama artık toplamaya başladım diyeceksin. Şimdi burada <clears throat> dikkat edersen fincanımızın etrafında sanki böyle sütunlar var. Yani kendini bazılarına karşı aslında böyle bir ne denir? Bir böyle sütunlar örmüşsün etrafına ki kendini korumaya almışsın. Şimdi yarım kalmış bir halka, belki burada geçmişten gelen birisi. Hani böyle ne olabilir? Yarım kalmış bir halka olduğuna göre belki geçmişte nişanlanmak, nişanlandığın, evlenmek üzere olduğun ama bir şekilde bitmiş olan bir ilişkin varsa nasılsın mesajıyla ya da bir telefonun çalmasıyla biraz seni düşündürebilir gibi görünüyor. Yani şimdi burada ne olacak bir kere? Ee, hani böyle birazcık flört, flörtte olan ilişkilerde birazcık ciddiyet gibi bazı durumlar olabilir. Eğer hayatında biri varsa, hani burada evlilik ya da birlikte yaşama gibi bir karar, ne bileyim böyle bir resmiyet kazanma gibi bir durum olabilir. Hani bekarsan evlenecek olabilirsin. Ya da böyle yabancı kültürden, uzaklardan birisiyle, yani mesafeli bir ilişki. Belki burada mesafeli bir ilişki başlatabilirsin. Ama bu gerçekten kalıcı bir ilişki de olabilir. Burada diyor ki <clears throat> ev, aile, yuva konularıyla ilgili şurada bir hareketlilik var gibi görünüyor. Zaten önünde açılmış kapılar var. Şimdi bak dikkat edersen şurada, şurada bir kapı, kapının eşiğinde bekleyen biri var sanki. Hani bu ne olabilir? Bu evine gelecek olan bir misafir olabilir. Ya da bir taşınma ya da bir tadilat mevzusuyla alakalı bir netleşme olması demek de olabilir. Şimdi bugünden itibaren ailevi meselelerle ilgili hani bugüne kadar bir takım sorunlar vardı ise burada bu sorunların tatlıya bağlanması gibi ya da bir mülkün, ne bileyim bir mülk konusunun artık resmiyet kazanması gibi.
Yani bunun için ha, bunun için bazı gelişmeler olabilir hayatında. Şimdi hafta sonuna doğru burada diyor ki özellikle de cumartesi günü kendi hırslarınla sevdiklerinin ihtiyaçları arasında kalabilirsin. Yani benim dediğim olsun inadı, yani bir kere bu anın en büyük sınavı da budur. Bu hafta sonu esneklik senin süper gücün olmalı. Yani böyle inatçılık değil. Bu hafta boyun, boynuna işte ne bileyim böyle çenem, çene bölgen, boynun biraz hassas olabilir. Yani birazcık böyle belki ne bileyim bakım bakım yapmak istersen böyle şeylere kend yapabilirsin. Yani sana iyi gelecektir. Ee, burada bize diyor ki astrolojik olarak <clears throat> bu hafta huzur ve güven arayan ruhun için altı Ocak haftası hani böyle adeta bir yeniden yapılanma haftası olacak senin için. Yeniden yapılanma haftasına giriyorsun. Şimdi bu hafta e, ciddi ve sağlam zemine oturacak bazı işlerim var. Hani burada ne oluyor? Ee, yani değerlerin, ilişkilerin, maddi kaynakların, burada diyor ki hani güneşin ışığıyla yıkanıp parlayacağı bir zamanın içerisine giriyorsun diyor. Dikkat edersen sanki burada hani ne dedik, bir kapı açılıyor önünde. Fakat burada dikkat edersen önünde peş peşe kapılar açılıyor. Ve böyle yukarı doğru uzanan, yükselişe geçeceğin bir yol açılıyor önünde. Evet, birçok kapılar var önünde açılmış olan ama şimdi burada da bir galiba bir hayalim var. Onun da gerçek olmasıyla ilgili bazı durumlar çıkmış. Burada kalabalıkların içerisinde çıkmışsın. Genelde kalabalık ortamlardasın. Şurada da sanki bir balık yakalamışsın gibi görünüyor. Bak şuradasın. Sana yaslanmış olan ince zayıf bir bayan var. Senin elinde bir meşale var. Demek ki sen o bayana, bayanın yol gösterici olabilirsin. Yalnız arkanda bir yılan var. Ona dikkat et. Bir bolluğun bereketin işareti çıkmış. Burada bir ev. Dikkat et, etsene bak. Bir, iki. Bir de şurada penceresi var. Sanki böyle üç pencereli. Zannedersem bahçeli falan gibi olabilir. Böyle villa falan gibi bir ev çıkmış. Onun önünde durmuşsun. Orada bir at var. Onu yakalamışsın böyle. Ve sanki böyle kafanın üstünde böyle bir silah var. Yani büyük ses getirecek haberler var sana gelecek olan. Biraz sıkıntım var ama geçecek, merak etme. Hadi tabağımızı okuyalım. Sanki kanatlarını yanlara doğru açmış kocaman bir anka kuşu çıkmış. Yani burada bize diyor ki sanki böyle küllerinden yeniden doğacağın bir zamanın içerisindesin. Yani küllerinden kendini yeniden doğuracaksın.
Şöyle. <clears throat> Şimdi tabağın kenarından aşağı doğru, yani haneye giren toplu bir para gibi, ya toplu bir kısmet, toplu bir para var. Şimdi burada diyor ki beklediğin bir ödeme ya da maddi bir destek, hani bir damla gibi akıp sana gelecek. Önce damla gibi akacak ama arkasından büyüyecek, hiç merak etme. Sanki böyle bir kalabalık ortamın içerisinde olacaksın. Şimdi orta kısımdaki yoğunluk kafandaki karmaşayı temsil ediyor olabilir. Ancak dikkat edersen o koyu kümenin hemen üzerinde hani böyle e, ince beyaz bir aydınlık bir yol, yani ince beyaz bir hat var yukarı doğru uzanan. Şimdi burada diyor ki, ay kız birisi daha bir mesaj gönderiyor, arıyor. Şimdi e, telefon kapanacak diye korkuyorum ya video çekerken. Şimdi burada bize diyor ki evet bir belirsizlik var ama çok net bir şekilde önünü görmeye başlayacaksın diyor. Şimdi üst kısmındaki hafif boşluk yeni bir alana açılmak istediğini bize gösteriyor yani. Yeni bir kendinle alakalı yepyeni belki de bir iş yapmak istiyorsun. Burada diyor ki cesur ol çünkü gökyüzü de seni destekliyor diyor. Şimdi aydınlık yol, gök, hani aydınlık yol bizim için haftanın en verimli zamanı olacak diyor. Mesela önemli bir imza atılması, önemli bir konuşmanın yapılması. Bunu sen diyor eğer ki, şimdi bugün günlerden ne? Dur bir dakika. Habere de mesaj. Aa, telefonumu bozdular valla. Evet, evet bakamıyorum. Çünkü göremiyorum. Telefonumu bozdular resmen. Evet, bugün pazartesi. Yani çarşamba gününden itibaren gerçekten senin için şanslı olacak güzel bir zamana giriyorsun. Hani önemli imzaların, önemli konuşmaların varsa bugüne denk getir, senin için çok iyi olur. Çünkü orada anka kuşu var. Sen küllerinden yeniden doğacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Tabağın tam ortasındaki yoğunluk içinde tuttuğun sıkıntıyı gösteriyor. Şimdi evet, Boğa burcu sabırlıdır ama çok biriktirir. Şimdi burada diyor ki bu hafta on on bir Ocak gibi biriktirdiklerini yani böyle yakın bir dostuna dökmezsen omuzlarında çok büyük ağırlıklar hissedebilirsin. Köklerimden aldığım güçle geleceğime güvenle, bollukla inşa ediyorum de. Bana ait olmayan her şey en pardon bana ait olan her şey en doğru zamanda bana akıyor diye olumlama yapabilirsin. Buradasın. Koca bir balık yakalamışsın. Buradasın. Kanatların çıkmış. Yani yeniden oluşum. Yani bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun. Çok fazla kalabalık ortamların içerisinde olacaksın. Önünde o kadar güzel bir kapı açılıyor ki hemen kapının yan tarafında bekliyorsun. Hiç merak etme, o kapıdan geçeceksin. O kapıdan geçip çok güzel bir sürece gireceksin. Ama bak, sadece, sadece yapman gereken şey Ben sabit kalacağım diye inat etmemek. Çünkü hani konfor alanından çıkmak istemezsen çok üzgünüm ama orada kalırsın sonsuza kadar. Konfor alanından çık. Daha güzel süreçlere gireceksin. Şimdi niye böyle çıktı bu? Dur bir kart daha çekeceğim ben. Tamam. Başlayalım yorumlamaya. Evet, şimdi başlayalım bakalım. Şimdi ilk kartımız etkileşim. Yani bu bize diyor ki evet, çevrende yoğun bir enerji var. <clears throat> Biriyle kurduğun yakın diyalog olabilir bu. Maalesef içten içe haset besleyen bir durumu ya da bir kişiyi, bak burada çünkü yılan var. Bir kişiyi, bir yılanı görünür kılabilir. Yani bu hafta dost görünen ama enerjini emen birinin gerçek yüzünü görmen çok yakın, yani çok muhtemel diyor. Şimdi burada diyor ki yorulmuşsun. Artık mola kartı dinlenme ihtiyacını vurguluyor. Ve diğer kartımız hani çok korkutucu gelmesin, bu korkunç bir şey değil çünkü. Diyor ki bu bir bitişi simgeliyor. Ama hayatında artık sana hizmet etmeyen bir alışkanlık, bir iş, ilişki, bir düşünce yapısını tamamen ölüyor. Yerini yenisine bırakıyor gibi görünüyor. Ve kelebek serinin sonun, bu bir seri, bunun sonundaki kelebek tüm bu yılanlı ve zorlu süreçlerin sonunda yaşayacağın hafiflemeyi ve ruhsal özgürleşmeyi bize müjdeliyor. Şimdi burada bize diyor ki fincanımızda, işte tabağımızda telvelerin aşağı doğru akması, sıkıntıların tabağın dışına değil de merkeze doğru akması, bu hafta yaşanacak değişimlerin doğrudan senin özel hayatını ve iç dünyanı etkileyeceğini gösteriyor. Aydınlanan boşluklarsa kafandaki bir sorunun tak diye çözüleceğine işaret ediyor. Yani özellikle de sekiz Ocak günü buna dikkat et. Bir süredir seni yoran bir belirsizlik artık netliğe kavuşacak diyor. Şimdi mezar kartı ve mola kartlarının birleşimi hafta sonunu tamamen kabuğuna, kabuğuna çekilerek geçirmen gerektiğini, sosyal programları iptal edip belki kendi başına kalmak sana hani iyi gelecektir. Çünkü kelebek kartıyla şimdi en son ne geldi? Kelebek kartı. Çünkü kelebek kartının vaat ettiği o büyük dönüşümü biraz kendinle baş başa kalmak o büyük dönüşümü sana getirecek gibi görünüyor. Yani bu hafta bir devri kapatacaksın ama yepyeni bir devre açacaksın. Yani sana hizmet etmeyen, sana iyi gelmeyen şeyleri mezar kartıyla bırakıyorsun ve kelebekle yeniliklere hazırlanıyorsun. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.